Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese ama herkese merhaba. Bugün yarı kalan evimi bitireceğim. Bugün size yarı kalan evimi anlatmadım. Ben yeni bu uygulamadan benim 4 abonem var yani. Abone olursanız yani 10 olacak gibi. Arkadaşlar ne olur abone olun. Bir de ben bu yarı evi şey yaptım. Daha kanalımı açmadan yapmıştım ve yıllardır oynamıyorum. Şimdi yine geldim Minecraft'a. O yüzden şey oldu. Bayağı biraz biraz oynuyordum. Bayağı Minecraft videom yok video. O yüzden ben bu evi yarım bırakmıştım. Yanımda bir tane bebek var. Yanımda değil de yürütecide. Yani oradan da yani teyzemin bebeği misafir geldi. Ben de başka bir odada çekiyorum. Şu an burası sessiz ama bir tane bebek uyuyor, annemin bebeği. Ve diğer teyzemin bebeği de burada şeyde. Şimdi konuşuyor. Çok konuşamıyor da. Şimdi ben buraya evlerin kapısını, ne evi kapısı ya. İşte burayı kapatacağım arkadaşlarım. Hemen şu evi bitirip kendime tarla yapacağım arkadaşlarım. Sizi bekletmek istemiyorum. İnşallah sıkılmazsınız. Sizi bekletmeyeceğim. Hemen durdurup yapacağım ve geldim. Geldim arkadaşlarım. Geldim. Bu eve şey yaptım. Çatısını bitirdim. Siz sıkılmayın diye. Şimdi çimenleri kıracağım. Hemen hızlı hızlı. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Like atmayanları da abone olmayanları da başın sağ olsun yani. Sevmedilerse bir şey olmaz. Bu arada yorum yapmayı da unutmayın. Çok bir şey istemiyorum. Bir dahaki videomda Roblox çekeceğim. Şimdilik bu evi bitireceğim ve tarlasını yapıp videoyu kapatacağım. Ben her gün kısa video çekerim arkadaşlar. Çünkü zamanım çok olmaz. Şimdi hemen tarlamı yapacağım. Güzel bir evim oldu. Tarlamı nereye yapsam onu düşünüyorum ikide bir. Ha, tamam şuraya yapacağım. Şimdi buraya çimenlerle kapatacağım arkadaşlar. Hemen şimdi çimen alıyorum. Kapatmaya başlıyorum. Şöyle. Hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü birazdan banyo yapacağım. Saatim geçmesin. Ondan. Evet. Hemen başlıyorum. Yani şurada bir tane şey kalmış. Duvar. Ha. Tamam, başlıyorum şöyle. Ve Bu kadar uzun boyut yeter. Aa, reklam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sıkılmayın diye şey yaptım, yani reklam girmişti. O yüzden durdurdum. Her reklam girdiğinde şey durduruyorum. Çünkü reklamlar bazen korku, bazen böyle kötü olabiliyorlar. Sizin de korkmanızı istemediğimden şey yapıyorum. Evet, hemen şöyle şeyimi alıyorum, kapısını. Şeyi ağlıyor. Teyzemin bebeği. 2 dakikaya geliyorum. Onu sustur. Arkadaşlar daha fazla çekemeyeceğim. Şey ağladı. Teyzemin bebeği, onu susturmak zorunda kaldım. Susmuyor. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bye bye.